Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde. Ben Süper Abuzi ve yanımda da arkadaşım Sin, arkadaşım Cap, arkadaşım Sin, arkadaşım Cap, arkadaşım Cap, arkadaşım Cap, arkadaşım Sincap. Tüh be, ne güzel şarkı söyleyecektim. Kötü söyledim ama.
Saçma oldu saçma. Arkadaşım eşek o.
Eşek o değil, eşek.
Eşek değil, eşek denir ona.
İşte ben onu çevirdim. Arkadaşım, arkadaşım Sin, arkadaşım Cap, arkadaşım Sincap diyecektim. Ama neyse ya. Evet arkadaşlar, yarış başladı. Tehlikeli yarış tarihinin en kötü açılışını yaptık ama Demir Adam rampadan atladı. Mercedes arabasıyla atladı. Nereye girdi ya? Demir Adam nereye girdin? Oraya girmeyecektin. Ama evet, devam ediyor. Orada bir tank olsaydı patlamıştı. Oraya tank koymamışlar. Güzelliğinde.
Ben de bir merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün A grubu yarışçılarından Demir Adam, Batman, Joker, Venom ve Kara Panter yarışacak. İlk yarışçı Demir Adam Mercedes AMG ile yarışıyor. AMG GT. Önce puanları bir göstereyim. A grubunda 11 puanla Abuzi birinci sırada.
Kim birinci sırada?
Abuzi sen.
Kim, duyamadım?
Sensin ya, işte birinci sıradasın Abuzi.
Ne diyor, ben miyim? Bir daha söylesene, kim birinci?
Söylemeyeceğim. Demir Adam ikinci sırada arkadaşlar. Bugün birinci olursa seni geçer Abuzi. Oh.
<laughs> Nerede geçiyor beni kardeş? Beni geçecek yarışçı daha babasının karnından doğmadı.
Akil Mehdizade. Abi lütfen birisi Mercedes AMG City demiş, GT olacak ile yarışsın. Bu sezon hiç yarışılmadı. Seviliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Demir Adam bugün birinci olsaydı Abuzi ile aynı puana ulaşabilirdi.
Sıradaki yarışçı Kara Panter arkadaşlar. Yarıştı arabada Marusa. Bervars demiş ki abi bir sonraki yarışta herhangi biri Marusa B2 ile yarışsın, tehlikeli yarışta hiç yarışılmadı demiş. Bu Marusa B2 değil ama Marusa. Kara Panter kardeşimiz bu arabayı bulabilmiş kardeş.
Kara Panter'in 3 puanı var arkadaşlar. A grubunda 7. sırada. Evet, puana ihtiyacı var Kara Panter'in.
Ben Kara Panter'i destekliyorum. Kara Panter! Bütün desteğim seninle. Seni destekliyorum. Bu yarışı bitirmeni, birincilikle bitirmeni çok destekliyorum. Hatta o kadar çok destekliyorum ki baya çok destekliyorum yani.
Neden destekliyorsun Kara Panter'i?
Çünkü Kara Panter birinci olursa puanı 6'ya yükselecek. <laughs> Bana yetişmesi imkansız ya. 6 olacak sadece. O yüzden bütün desteğim Kara Panter'e. Hatta onun için tezahürat yapacağım. Ya ya ya, şa şa şa, kara kara pa pa pa. Dur olmadı. Kara Panter çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, Kara Panter çok yaşa. Kara Panter canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Bu ne biçim tezahürat. Beğendin mi Kara Panter?
Kara Panter sana diyorum.
Tezahürata ihtiyacım yok Abuzi. Teşekkür ediyorum.
Anladım, beğenmedin sen. O zaman ben sana bir şarkı söyleyeyim. Kara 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 panter, kara panter, kara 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 panter, kara panter, kap kara kara kap kara kara kap kara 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 panter, kap kara kara. Nereye ediyorsun? Yarış parkuru o tarafta değildi bir kere.
Tekerin içine girebilmek için tekrar roketi kullandı arkadaşlar Kara Panter ama bu sefer de fazla uçtu. Kara Panter de puan alamıyor. 3 puanda kaldı Kara Panter.
Lavanta bahçesine düştü. Bak o mor çiçekler var ya, lavanta. Çok güzel kokar onlar.
Sahi mi?
Sapsahi. Sıradaki yarışçı Venom arkadaşlar. Bekir Tuna. Bir sonraki yarışta birisi Nissan GTR ile yarışsın. Abuzi de çok komik. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Gördün mü Sincap? Abuzi çok komik diyorlar.
Ne mutlu sana.
Yazık, Sincap kıskandı. Sincap da çok komik değil.
Yo, öyle bir şey yok. Kıskanmadım ama sevindim senin için.
Sincap da çok komik, yazın siz yine de.
Gerek yok diyorum Abuzi. Ben öyle komiklik yapamıyorum fazla. Ben ciddi bir sincapım.
Yerim senin ciddiliğini. Sincap'ım benim.
Fırladı arabadan.
Araba! Araba! Oh, araba duruyor.
Araba fırlamadı iyi ki. Denize uçabilirdi.
Şimdi uçar bence. Pervane bir vurur uçurur denize.
Ben Venom'u destekliyorum. Çünkü Venom kardeşimizin sadece 4 puanı var. Birinci olsa 7 puanı olur. Bana yetişemez. O zaman destekliyorum. <laughs> Hadi Venom, seni destekliyorum bu yarışta.
Beni mi destekliyorsun? Ben senin rakibinim. İkimiz aynı gruptayız.
Ama sen şeysin, puanın çok düşük kardeş. Acıdım sana. Biraz puan al. Biraz özgüvenin yerine gelsin kardeşim.
Benim özgüvenim yerinde zaten. Seni geçersem görürsün.
He he, tabi tabi geçersin, tabi tabi.
Bu yaşta 3 puan alacağım. Ondan sonraki yaşta da 3 puan alacağım. Ondan sonraki yaşta da 3 puan alırsam seni <laughs> geçiyorum işte o zaman.
Sen 3 yaşta da 3 puan al. Ben de burada inek gibi mö mö demezsem bana da süper abuzi demesinler ya.
Tamam, seni öğreteceğim. <laughs> Ah, burada direğin ne işi var?
Burada direğin ne işi var diyor, bak soruya bak soruya. O direk olmasa orası göçer göçer.
Hadi Venom, ben de seni destekliyorum. Şu müziği bir şey yap, böyle diyeceğim ama geçemedi ki.
Göçemedi işte.
Teker küçücük, küçücük teker. Geçemiyoruz ki daha.
Hakikaten herkes o tekerde kalıyor ha. Küçük müçük de değil, aynı teker işte.
Bahane bunlar, bahane. Hep bahane.
Şimdi Joker yarışıyor arkadaşlar. Uzman Çavuş demiş ki öbür yarışta herhangi biri Hyundai araçla yarışsın. Kırıkkale'den selamlar demiş. Selamlar sana da. Evet, Joker Hyundai N 2025 ile yarışıyor arkadaşlar. Bayağı hızlı bir araba. Bakalım Joker yarışı tamamlayabilecek mi? Abuzi, Joker'de destekliyor musun? Bitirsin mi yarışı?
Tabi bitirebilir. Joker kardeşim, kaç puanın var senin bakayım, ben seni destekliyorum. Bitir şu yarışı ya. Yazık sana ama hiçbir yarışı bitiremiyorsun.
Benim 5 puanım var kardeşim. Çok da düşük değil yani 5 puan.
5 puanın mı var senin? Bu yarışı birinci bitirirsen 8 puanın mı olacak senin?
Evet, 8 puanım olacak, sana yaklaşacağım.
Doğru. 8 puanın olursa aramızda sadece 3 puan kalacak. O zaman seni desteklemiyorum. Arabam patlar, tekerde patlar, her yerde patlar inşallah.
Sen desteklesen ne olur, desteklemesen ne olur kardeşim? <laughs> Bitireceğim bu yarışı. Ne oldu Abuzi? Birden desteklemekten vazgeçtin.
Puanı biraz yüksek, yani çok da yüksek değil ama. Yani 5 puanı var. Bu yarışta puan alsa 8 olur. Bir daha puan alsa 11 olur yani. O zaman eşit oluruz. Yok, ben Joker'i desteklemiyorum. Bak kalacak tekerde. Tekerin ortasından geçemeyecek. Ortasından geçmedi ama yine de geçmeyi başardı. Ha, bitirecek galiba yarışı.
Evet, Joker güzel gidiyor. Ve o bitirecek yarışı ve işte bitirdi. 1 dakika 24 saniyede bitirdi. Bayağı da kısa zamanda bitirdi.
Parkur zaten kısa da bitirmeseydi iyi olurdu.
Tebrikler Joker. Teşekkürler kardeşim.
Şimdi de yarasa adam yarışacak arkadaşlar evet. Mehman Bakirov. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışmacı Porsche ile yarışsın, rengi yeşil olsun. Azerbaycan'dan selamlar. Selamlar kardeşlerim. Porsche 911 ile yarışıyor Batman. Puanı kaç Batman'in Sincap?
Puanı 5. Evet, Batman'in de 5 puanı var Joker gibi ama Joker tamamladı yarışı. Çok hızlı tamamladı hem de. Batman de tamamlar mı sence?
Tamamlar mı tamamlamamaz mı bilemem ama tamamlamamazsa iyi olur. Tamamlamazsa iyi olur.
Sana rakip olan her kimse yarışı tamamlayamasın diyorsun.
Evet öyle diyorum. Batman senin için bir şiir yazdım bak. Seni çok sevdiğim için şiir yazdım.
Hadi oku bakalım, oku.
Yarasa adam.
Yine mi yarasa?
Evet yarasa. Yarasa hoplasa zıplasa. Yok öyle değildi ya. Yarasa atlasa hoplasa zıplasa. Çatlasa patlasa yatmasa.
<laughs> Yatmasa. Ne biçim şiir bu?
Dinle. Uçsa tutsa vursa. Baksa yapsa taksa yatsa. Varsa yoksa koşsa konuşsa. Batsa çıksa yine de bu yarasa bitiremez bu yarışı. Gör bak kanka.
Bu mu şiir?
Şiir işte bak ne güzel kafiyeli kafiyeli.
Sonunda sağ olan bütün kelimeleri koymuşsun. Uçsa, tutsa, kaçsa hep sağ var.
Ne olacaktı? Adamın adı yarasa. Tabii sağla bitmesi lazım. Aha işi bitti yarasanın. Oh bir rakipten kurtulmuş oldum. <laughs>
Geçmiş olsun Batman.
Teşekkür ederim.
7. sezonun 25. yarışında yarışı tek tamamlayan kişi Joker oluyor arkadaşlar. Puanını 8'e çıkardı Joker. Demir Adam'la birlikte ikinciliği paylaşıyorlar. A grubunda lider hala Abuzi. A grubunun sonuncusu 0 puanlı Baldi arkadaşlar. Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.